Evet gençler, cümlede anlam ünitesiyle tekrar e, birlikteyiz. E, cümlede anlam arkadaşlar altı, yedi ve sekizin e, önemli konularından. Çünkü e, her Türkçe sınavında mutlaka soru geliyor bu yerden. O yüzden lütfen cümlede anlamı ihmal etmeyin. Aynı sözcükte anlam ünitesi gibi e, çok önemlidir ve ihmale gelmez arkadaşlar. Unutursunuz. E, tabii ki paragrafın içinde sorulabiliyor, ayrı sorulabiliyor. O yüzden bol bol cümlede anlam sorusu çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk önce amaç sonuç cümlesiyle başlayalım. Ee, arkadaşlar amaç cümleleri e, yapılan eylemin amacını veren cümlelerdir. Tabii ki bunu e, neden sonuçtan ayırmak için şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Amaç cümlelerinde arkadaşlar amaç kısmı henüz gerçekleşmemiştir. Dikkat ediniz. E, gerçekleşseydi biz ona sebep sonuç diyecektik. E, arkadaşlar çalışmak için burası amaç kısmıdır. Masaya oturdu. Burası da sonuç kısmıdır. Amaç cümlelerinde amaç kısmı gerçekleşmemiştir. Çalışmış mı? Hayır, çalışmamış. Amacı çalışmak arkadaşlar. O yüzden masaya, masaya oturuyor. Yola çıkmak üzere erken uyumuş. Erken uyudu sonuç. Yola çıkmış mı? Hayır, çıkmamış. Amacı yola çıkmak arkadaşlar. Henüz gerçekleşmemiş. Bunu unutmayın. Veya arkadaşlar amaç sonuç cümlelerinde amacıyla sözcüğünü katabilirseniz amaç cümlesidir. Çalışmak amacıyla masaya oturdu. Yola çıkmak amacıyla erken uyudu. Unut, unutmayın arkadaşlar bu e, noktayı. Neden sonuç cümlelerine geldiğimde de hocam o zaman neden e, bölümü gerçekleşmiş olacak sebep sonuç neden sonuç cümlelerinde. Evet, masaya oturdu. Çalışmadığı için masaya oturdu. Çalışmamış mı? Çalışmış mı? Çalışmamış mı? Çalışmamış. Yani olay olmuş, gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu yüzden oturmuş. Yola çıkmadığından burada kaldı. Burada kaldı sonuç kısmı. Yola çıkmış mı çıkmamış mı? Çıkmamış arkadaşlar bakın. Orada daha gerçekleşmemişti. Yola çıkmak üzereydi. Burada yola çıkmadığından burada kaldı. Sen geldin diye böyle gülüyor. Gelmiş mi gelmemiş mi? Evet, gelmiş arkadaşlar. Yani gülme sebebi o. Tabii ki e, neden sonuç cümleleri arkadaşlar şöyle soru tarzlarıyla karşınıza gelmekte. Hangisi kendinden öncekinin gerekçesidir? Gerekçe sebep demektir arkadaşlar. O yüzden bunu unutmayın. Veya kendinden sonrakinin gerekçesidir. Yani sebebini soruyor. Hangisinde gerekçeye dayalı bir görüş verilmiştir? Yani size neden sonuç sorusunu soruyor. Neden sonuç cümlesini soruyor aslında. Hangi cümlede yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Yine sebep sonuç, yani neden sonuç cümlesini soruyor. Şu soru kalıplarını unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Gelelim koşul sonuç cümlelerine. Arkadaşlar koşul şart demektir. Size cümlede bir şart sunacak. Yani eylemin gerçekleşmesi belli bir şarta bağlı olacak bu cümlelerde. Ee, konuşursam yer yerinden oynar. Yer yerinden oynamasının şartı ne? Konuşması arkadaşlar. Ee, başarılı olmasının şartı ne? Günü gününe çalışırsan, dikkat ettikçe kilo verirsin. Kilo vermesinin şartı ne? Dikkat etmesi arkadaşlar. Yani bir şart sunması gerekiyor. Nesnel ve öznel cümlelere gelelim. Arkadaşlar nesnel cümle herkese göre aynı olan yargıları ifade eden cümlelerdir. Ama cümledeki verilen bilginin doğruluğunu yanlışlığını tartışmıyorsunuz. Mesela Türkiye'nin başkenti İzmir dediğimde bu bir nesnel cümledir arkadaşlar. Sakın şey düşünmeyin. Hocam ya ona göre İzmir'miş aslında Ankara falan diye düşünmeyin. Böyle bir şey yok. Burada öznellik ifade eden bir yargı yok arkadaşlar. Eğer siz bilgiyi kanıtlayabiliyorsanız, doğru olduğunu veya yanlış olduğunu kanıtlayabiliyorsanız nesneldir. Türkiye'nin başkentinin İzmir olmayıp Ankara olduğunu kanıtlayabilirim. Bu yüzden nesneldir arkadaşlar. Ama kitap okumak insanın hayattan kopmamasını sağlar dersem bu benim kişisel görüşüm. En eğlenceli Luna Park oyuncağı çarpışan arabalar dediğim zaman bu benim kişisel görüşüm arkadaşlar. Dünyanın en güzel yeri İzmir yine yazmışım. O yüzden lütfen unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanıtlayabildiğiniz sürece nesnel cümledir. Kanıtlayamazsanız ki kişisel görüş içerir. Bu da özneldir. Arkadaşlar söz sanatlarından benzetme sanatını biliyorsunuz. Bir şeyi bir şeye benzetme. Bunlar cümleye öznellik katar. Bunu unutmayınız. Mesela melek gibi bir kalbi vardı derken bu bunun düşüncesi arkadaşlar. Benim düşüncem değil. Ona ait bir düşünce o. O yüzden de kişisel görüş içerir ve öznel bir yargıdır. Lütfen benzetmelerin de öznel olduğunu unutmayınız. O ona benzetmiş, ben başka bir şeye benzetirim. Doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım cümleleri arkadaşlar. Eğer siz bir kişinin sözünü olduğu gibi cümlenizde yer veriyorsanız o kişinin sözüne biz ona doğrudan anlatım diyeceğiz ama tabii ki nasıl anlayacağız? Arkadaşlar şu sıralayacak olduğum sözcükleri unutmuyorsunuz. Der, diyor, demiş, dedi gibi ifadelerle bitiyorsa cümleniz doğrudan anlatım cümlesidir. Aslında şu saydığım e, dört fiilin kökü demek fiili arkadaşlar. Eğer fi-, cümleniz demek fiiliyle bitiyorsa diyor, demiş, demekte, dedi gibi bitiyorsa doğrudan anlatımdır. Ama söyledi, ifade etti, dile getirdi, belirtti gibi sözcüklerle bitiyorsa bu da dolaylı anlatım cümleleridir arkadaşlar. Şuradan anlayacaksınız. Lütfen buna dikkat edin. Annem bugün temizlik bitecek dedi. E, dediğiyle bitmiş. Doğrudan anlatım cümlesi. Annem bu temizliğin bugün biteceğini söyledi. Söyledi sözcüğüyle bitmiş. Dolaylı anlatım cümlesi. Hocam bunları nasıl aklımızda tutarız? Bol soru çözerek arkadaşlar.
Üslup cümlesi. Arkadaşlar üslup cümlesine geldiğimizde o cümleye kalkıp nasıl yazmış diye, nasıl anlatmış diye sorarsanız size üslubu verir. Üslup ki yazarın dilidir arkadaşlar. Yani metni kaleme alan kişinin kullandığı sözcükler, cümleler, yani yalın mı, sade mi, özenle mi anlatıyor, sözcükler e, Türkçe mi, yabancı mı, işte dilimize uygun mu, söz sanatları var mı yoksa uzun cümleler mi? Yani anlatımından bahsediyorsa o üsluptur arkadaşlar. Nasıl anlatmış diye sorarsanız cevabınız üslup cümlesidir. Yazar son kitabında konuyu oldukça sade bir dille anlatmış. Nasıl anlatmış? Oldukça sade bir dil. Şiirindeki süslü anlatım beni yordu. Nasıl bir anlatımı varmış? Süslü. Yani süslü anlaşılması güç demektir arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Ama kalkıp da e, metne veya paragrafa ne anlatmış diye sorarsanız o da size içeriği verir. İçerik cümlesi eşittir konudur arkadaşlar. Yazarın ele aldığı konuyu ifade eden cümlelerdir. Yazar, yazar son kitabında çocukluk anılarını anlatmış. Ne, ne anlatmış? Çocukluk anılarını. Peki nasıl anlatmışın cevabı var mı? Hayır. Yazar son kitabında çocukluk anılarını oldukça güzel bir dille anlatmış deseydi tabii ki hem içerik hem de üslup cümlesine örnek olacaktı. İkisini bir cümlede verebilir arkadaşlar. Gelelim varsayım cümlesine. Gerçekte olmadığı halde bir şeyi olmuş gibi kabul eden cümlelerdir arkadaşlar. Tabii ki bunun da ipuçları var, anahtar kelimeleri var. Tut ki, farz et ki, atıyorum ki, varsayalım ki, oldu ki, diyelim ki, düşün ki. Yani o olmamış. Diyelim ki bu uçağa yetişemedin. Yani aslında öyle bir şey yok ama öyle farz edelim, öyle düşünelim. O yüzden varsayalım. Yani bak varsayalım. İsminden yola çıkın arkadaşlar. Varsaymak. Yani öyle olmuş kabul etmek. Anlaştık mı? Sitem cümlesiyle yakınma. Bunların ikisini karşılaştırmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar siz bir kişiyle ilgili şikayetinizi, yani rahatsız olduğunuz durumu kişinin direkt kendisine söylerseniz bu sitem olur. Yani sitemi trip gibi düşünün. Trip kişinin kendisine yapılır. Ben biri yüzünden kalkıp da üçüncü bir kişiye trip atamam. Buraya geldin de beni aramadın. Bakın direkt kişinin kendisine söylüyorum bunu. Kendisine trip atıyorum. Bu bir sitemdir. Ama ben kalkıp onun buraya gelip de beni aramamasını başkasına anlatırsam bu şikayet olur arkadaşlar. Buraya geldi de beni aramadı. Bak başkasına anlatıyorum. O yüzden bu ikisini birbirine karıştırmayın. Tekrar söylüyorum, sitem kişinin kendisine yapılır direkt. Yani iki kişi arasındadır. Ama yakınma, şikayet e, karşımdakiyle ilgili bir durumu üçüncü bir kişiye anlatmam, onunla paylaşmam, ona şikayet etmem yani. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen bu iki ayrımı unutmayın.